Herkese tekrardan selamlar, sevgiler. Bugün yeni bir video ile beraberiz. Biraz hastayım, kusura bakmayın, sesim kötü geliyor olabilir. Videomuzun konusu, biliyorsunuz ki iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yıllarında Sıla Yolu videosu çekmiştim. Bu videoda Türkiye'ye giderken kullandığım buzdolabı çok fazla soruldu bana. Ee, araç soğutucusuyla ilgili bilgi almak isteyen arkadaşlarımız oldu. Ee, yani iyi soğutuyor mu? Araçtan ne kadar elektrik çekiyor, ne kadar yer kaplıyor, ne kadar aldın? Bu tarz soruların cevaplarını sizlere sunacağım. E, detaylı bir inceleme olacak. Önce aracın üzerinde size göstermek istedim. Daha sonra evde soğutma performansını göstereceğim. Videoya geçelim. İyi seyirler. Beyaz araçla çıktım bugün. Beyaz aracın arkasındaydı soğutucu. İki aracım da Audi. Ben bunu ikisini kullanıyorum. İkisi de sedan. Bagajları çok büyük değil ama normal. Dörtte bir alanını kaplıyor tam olarak. Sizin Jeep'iniz veya Transporter tarzı bir aracınız varsa çok rahat kullanabilirsiniz. Ben de rahat kullanıyorum. Fakat seyahatlerde, e, ikinci valizi koyduğunuz zaman biraz sıkışma olabiliyor. Mesela Türkiye'den geri dönüşte arkada kullanmıştım. Ondan da bahsedeceğim neden arkaya koyduğumuzu. Evet, dış görünüşten bahsedelim. Marka BougerV markası, kompresörlü bir ürün. E, şurada havalandırma yerleri var. Onun da avantajını ve dezavantajını sizlere paylaşacağım. Evet, şurada iki tane çıkık yer var. Ben bunu ilk taşıma şeyi sanıyordum. Fakat buradan taşıdığınız takdirde elinizi biraz acıtabiliyor. Bu çantası satılıyor bunun. Yani bunun çantasını almak isteyenler olabilir. Bunun çantasının halatları buradan geçiyor ve bunu böyle bildiğiniz, e, çanta gibi omzunuza takabiliyorsunuz. Taşıma kolaylığı sağlıyor. Taşıma yerleri biraz daha alt tarafta. Çok hafif bir ürün. Ortalama beş altı kilo bir ürün. Boş ağırlığı. Üst tarafında tırtıklı yüzeyi var. Buralarda bardak koyma altlığı, bardak seyahat halindeyken kullandığınızda hiçbir şekilde kayma yapmıyor, sallanma yapmıyor. Biz bunu, e, Türkiye'den dönüşte arka koltukta kullanmıştık. Masa görevi görebiliyor. Bununla rahatlıkla yemek yiyebilirsiniz. Dış görünüşünü anlatabileceğim çok fazla şey yok. Önce olumlu yanlarını anlatayım. Ondan sonra olumsuz tek bir yönü var. Onu söyleyeceğim. İçerisinde şöyle bir tablo var. Yaklaştırayım sizlere. Burada eti eksi on sekiz derecede, e, soğuk yiyeceklerinizi hangi derecede kullanacağınızı, içecekli alkollerinizi hangi derecede muhafaza edeceğinizi, e, derece ve Fahrenheit olarak size bildiriyor. Bununla alakalı gerçekten dediği verileri sizlere sağlıyor. Bakın şu anda içerisi yavaş yavaş soğudu. E, şu anda on bir derecede kapağı açık olduğu için ben beş dereceye ayarladım. Kapağını kapatıp iki dakika sonra tekrardan beş dereceye otomatik olarak geliyor. Bu yirmi dokuz litre olan modeli tam olarak, e, Şuraya kadar doldurma yapabiliyorsunuz. Sıfıra sıfır dolduruyorsunuz. Böyle gözüktüğüne bakmayın, çok fazla yiyecek içecek alıyor. Ee, daha sonrasında şurada bir lamba var. Akşamları kullandığınız takdirde içerisini rahatlıkla aydınlatıyor, gösteriyor. L E D bir lamba koymuşlar. Gayet güzel. Kapağı vakumlu. Kolay kalkmıyor. Sallantıda açılmayacak şekilde biraz güç uyguladıktan sonra tık diye atıyor. Kendinden vakumlu. Şimdi geçelim gösterge alanına. Burada şu anda bu ürün on bir derecede. Kapağını açtığımız için dışarıdaki hava içeride olduğundan dolayı e, o şekilde ölçmüş olabilir. Az önce beş derecedeydi. E, bu arada bu ikinci videoyu çekişim. Az önceki video maalesef ses sorunu yaşadığım için galiba sorun olmuş olabilir. Riske atmamak için tekrardan sizi bilgilendireceğim. Burada kullanım kılavuzu var. Neyin ne olduğunu yazıyor İngilizce bir şekilde. Buradan bakıp öğrenebilirsiniz. Çok kolay. Ben de kısaca size bahsedeceğim bununla ilgili. Şuradan ürünü açtıktan sonra beş derece, dört derece, eksi on sekiz dereceye kadar bunu indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Eksi yirmi iki dereceye kadarmış. Orada eksi on sekiz yazdığı için öyle söyledim. Hiç yirmi ikide kullanmadım. Eksi beşte kullandım maksimum. O da et taşırken kullanmıştım. Amasya'dan Türkiye'ye gelirken. İstanbul'a gelirken. Şurada modu ayarlayabileceğiniz bir alan var. Buna bastığınızda Eco mod, tekrar bastığınızda kullanılabilir, değiştirilebilir alana geliyor. Tekrar bastığınızda maksimum modu alıyor. İki tane modu var. Maksimumu Eco mod nedir Kaan diyeceksiniz. Arkadaşlar bu ikisinin aslında hiçbir farkı yok. Neden? Fark sadece şu. Enerji olarak farkı yok. İkisi de on bir nokta iki, on bir nokta beş, on iki watt maksimum elektrik harcıyor. Fark şu. Ben aracı kısa mesafelerde kullanıyorum. Kısa mesafelerde de soğuk içecek istiyorum derseniz, şöyle döneyim biraz yüzüm aydınlansın. Örnek veriyorum. Taksicisiniz veya bir yerden bir yere kısa mesafe gidiyorsunuz. Benim içeceklerim yirmi dakikada değil de on dakikada soğusun derseniz Eco modda yirmi dakikada, örnek veriyorum beş dereceye geliyor. Maksimum modda on dakikada istediğiniz dereceye geliyor. Fakat biraz sesli çalışıyor. Bir böyle uğultu oluyor. O da kendini biraz parçalıyor. Yani biraz böyle sıkıyor e, performans modda. Ama sizi rahatsız edecek bir sesi yok. Şu an Eco modda eminim siz o sesi duymuyorsunuz bile. Sıfır denebilecek kadar az bir sesi var. Araç çakmaklığıyla çalışıyor. Şunu şöyle bir çekip göstereceğim size. Normal bildiğiniz on iki watt alanına sokuyorsunuz. Bundan arka koltuğunuzda da var. Çoğu araçta oluyor. Benimkinde var. yirmi dört watt ve on iki watt'ta çalışabiliyor. Evet. Şurada bir özellik var. Şimdi bunu sadece araç buzdolabı olarak yapmamışlar arkadaşlar. Bunun bir adet şeyi var. Ee, aküsü var. O da bu alana koyuluyor. Şöyle şu kabloları buraya koymuştum. Bundan da bahsedeceğim. Şöyle kare bir alan.
Bunun içerisinde powerbank tarzı bir e, enerji kiti koyuluyor buraya. Onu göstereceğim sizlere. Buradan kablosunu çıkartıp şu alandan kablosunu çıkartıp şu yan tarafa takıyorsunuz. Ve bunu aracınızın dışında kamp alanına gidiyorsanız kampa, e, çadırınıza, terasınıza, nereye koymak isterseniz kullanabiliyorsunuz. beş saat bir süresi var. beş saat sorunsuz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. beş saatten sonra da artı üç saat içerisindeki soğuğu e, kaybetmemeye için bir hava üflüyor ama bu çok enerji harcamıyor. Yani toplamda sekiz saat içerisindeki soğuğu, soğuğu muhafaza edebiliyor arkadaşlar. Buradan açma kapama düğmesi var. Çok kolay bir şekilde açıp kapatabiliyorsunuz. Şöyle bir özellik var. Benim aracıma e, mı uygun bilmiyorum. Sizin aracınızda da bu var mıdır? Ben kontağı kapattığım takdirde bu duruyor. Araç şu an çalışmıyor fakat kontak açık konumda. Şu an kontak açık konumda olduğu için çalışıyor. Örnek veriyorum, ben aracı kilitledim, bir yere gittim. Duruyor. Neden? Akü bitme derdi yok. Hani bununla ilgili akü koruma sağlıyor. Fakat sizin aracınızda bu var mı bilmiyorum. Benim aracıma özel mi, ürüne özel mi bilmiyorum. Araç durduğu zaman elektriği tamamen kesiyor. Ama yüksek ihtimalle bu araç özelliğidir. Çünkü oradaki on iki watt'a şuraya elektrik gelip gelmemesini bu e, kontrol edebileceğini sanmıyorum. Bu tarz bir özelliği yoktur. Yani örnek veriyorum, bir Toros'a, Broadway'e falan bunu taktığınızda on iki watt girişi var mı onların bilmiyorum ama tamamen direkt çalışacaktır. Çünkü onlar e, eğer bir kısa devre şeyi yoksa, hani elektriği kontaktan kesen bir sistem yoksa aküden, e, direkt akü buraya elektrik verdiği zaman akünüzü bitirecektir. Buna dikkat edin. Ben gönül rahatlığıyla arabayı kilitleyip gidiyorum. E, daha sonrasında arabayı tekrardan çalıştığımda ürün çalışıyor. Daha sonrasında kardeşim Kaan, ben çok fazla seyahat etmiyorum. Bir iki kere geziyorum. Arabayı da çok fazla kullanmıyorum. E, ürün bana lazım oluyor ama daha sonrasında kenarda duracak derseniz onu da bir çözüm üretmişler. E, hiç o şekilde düşünmenize gerek yok. Bunu evde kullanabiliyorsunuz. Kaan'cığım ben bilgisayar başına çok oturuyorum ya da e, işlerim var. Sürekli masadan kalkıp e, içecek almaya üşeniyorum. E, mutfağa gitmeye üşeniyorum tarzı <laughs> durumlarınız varsa, iki katlı evde oturuyorsunuzdur belki, dolabınız alt kattadır veya üst kattadır. Arkadaşım bunu alıyorsun, takıyorsun do- şeye, prize. Şunu da ürüne takıyorsun. Evin içerisinde, örnek veriyorum, bilgisayara mı oturacaksın? Ben o şekilde yapıyorum. Bilgisayara mı oturacağım? Ne yapıyorum? Takıyorum bunu. Hemen şuradan başlat tuşuna basıyorum. on beş yirmi dakika içerisinde buz gibi yapıyor. İçine içeceğim içeceği koyuyorum. Daha sonrasında hiç oturduğum yerden kalkmadan, e, biliyorsunuz Twitch'te yayın yapıyorum. E, orada İhtiyaçlarımı gideriyorum. Gerçekten çok kullanışlı. Bunu terasta da kullanabilirsiniz. Her yerde kullanabilirsiniz. Örnek veriyorum, bir masada, sofradasınız. Alkol kullanıyor olabilirsiniz. Alkolünüzü koyarsınız içine. Gerçekten başarılı ve kullanışlı bir ürün arkadaşlar. Size bunu tavsiye edebilirim. Şimdi eve geçip bununla ilgili fiyat ve e, genel özelliklerinden bahsedeceğim sizlere. Nereden alabilirsiniz ve soğutma performansını göstereceğim. Şu anda şu şekilde anlamıyorsunuz fakat bunun içerisine bir bardak su koyacağız ve o suyun donmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Ne kadar sürede donduğunun bilgisini size paylaşacağım. Evet, şimdi eve geçelim, videoyu evden devam edelim. Ben de yoruldum, hastayım, kusura bakmayın. Eğer sizi rahatsız edecek bir ses çıkardıysam çok fazla derin nefes alıyorum. Ee, evde görüşmek üzere. Hadi bakalım. Tam videoyu kapatıp eve gidiyordum ki olumsuz yönünü size arabada direkt göstermek istiyorum. Arkadaşlar bunun tek olumsuz yönü şu. Şurada hava çıkış yerleri var. Önde ve arkada bulunuyor. Bunu hani şöyle biraz daha belki üst tarafa yakın olabilir çıkışı ya da şuradan mı verebilirlerdi bilmiyorum ama bu burada olduğu takdirde kablo eğer bunun önüne denk gelirse kabloyu çok fazla eritecek şekilde ısınıyor. Eğer siz arabanızı çok fazla yüklerseniz, ki ben öyle yaptım. Türkiye'ye giderken ağzına kadar doldurdum. Bunun önüne bir poşet veya kapatacak bir şey koyarsanız inanılmaz derecede ısınıyor. Bunu minimum şöyle yaklaştırdığınızda şöyle bir açıklık olması gerekiyor. Bilginiz olsun. Tek olumsuz yönü bu. Olumsuz yön demeyelim de hani dikkat edilmesi gereken bir yön diyelim. Yoksa çok fazla ısınıyor. Ben bunun önüne bir terlik koymuştum. Terliği eritecek konuma gelmiş. Tam da çan çaldı. Evet, evde görüşürüz. Soğutucumuzu şimdi taktık. Ee, ortalama bir üç dakika önce taktım. dokuz dereceydi. Şu an dört dereceye düştü. Bunu eksi altı dereceye ayarladım. Eksi beş dereceye ayarladım. Ee, şu anda medium'da çalışıyor. Ve max moda aldım. on dört nokta dört elektrik tüketiyor. Evet, üç, üç oldu şimdi derecesi. Gitgide azalıyor. Ee, bunun içerisine şu suyu koyacağım. Şöyle açalım. Buradan da zaten aydınlatması arabada belli olmuyordu. Şu an daha net belli oluyor. Suyumuzu yerleştirelim. Bakalım ne kadar sürede buz yapacak. Kapağını da kapattık. Evet, şimdi beklemeye geçiyorum. Evet, eksi sekiz derecede şu anda e, ev bağlantısına bağlı adaptör aracılığıyla evden çekiyor. Şöyle suyumuzu da göstereyim size. Kenarlar falan hep donmuş vaziyette. Herhangi bir sorun yok. Buralarda buz olmaya başlamış. Şuralar. Suyumuza gelirsek ortalama bir kırk dakika falan sürdü. İçi hala su ama donmuş. Şöyle göstereceğim.
Herhangi bir sorun yok. Dediğim gibi gayet donduruyor ve donukluğunu tutuyor. Şu an eksi sekiz derecede. Ne koyarsanız içine koyun buz yapacaktır. Kapağını açtığınız zaman ama derecesi biraz düşüyor. Eksi yedi oldu. Odanın sıcaklığı bunu düşürüyor. Evet, şimdi bunun inceleme videosuna geçelim.
Evet, şimdi teknik özellikleri ve fiyatına bakalım ne kadar. Amazon üzerinden satın almıştım ben. Ee, yüz yetmiş bir franka denk gelmişti bana. Biraz fiyatı artmış ve yüzde yirmi altı indirime girmiş. Şu anda yüz doksan iki euroya satılıyor. Bunu yüz doksan iki euroya Amazon üzerinden, Amazon Deutschland üzerinden alabilirsiniz. BougerV C R Pro kompresörlü soğutma diye geçiyor ismi. Şöyle burada detaylı zaten görüntüleme sağlanmış. Bahsettiğim enerji buraya koyuluyor. Yani power bank tarzı. O da şu ürün. Burada biraz pahalı. yüz doksan dokuz euroya koymuş ama, e, bu yüz yirmi euro, yüz yirmi beş euro bandında bir şeydi. Bunu ayrıyetten altı saat götürüyor. Benim söylemiş olduğum gibi ortalama çoğu şeyde kullanabiliyorsunuz. Laptop şarjında aydınlatması var. Fener olarak kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde takıyorsunuz. Size izleteceğim çok kısa. Buradan yerleştirip güç kaynağını açtığınızda bunu yanınızda taşıyabiliyorsunuz. Ben bunu satın alacağım. Ee, olası bir kampa gitme gibi durumum olursa diye hazırda bulunsun. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Fakat biraz pahalı. Ee, bu fiyata değer mi bilmiyorum. Belki aynı giriş olan, aynı soket olan başka bir ürünü de orada kullanabilirsiniz. Ee, bunu araştırın. iki yüz yirmi watt enerji veriyormuş. on iki watt çekiyor. Geri gelen özellikleri şöyle, size bahsettiğim sabitleme bantları aynı zamanda taşıma olarak kullanılabiliyor. Bunu koltuğunuza bu şekilde sabitleyebilirsiniz. Daha sonrasında içerisine yirmi beş tane iki yüz elli mililitre su koyuluyor. on iki tane yedi yüz elli mililitre şarap, kırk tane üç yüz elli mililitre kola, altı tane iki litre kola sığabiliyor. Burada belirtmiş olduğu gibi yirmi iki dereceye kadar soğutabiliyor. Aynı zamanda etlerinizi güvenle koruyor. Burada da kamp fotoğrafını paylaşmışlar. Aynı zamanda BougerV sitesine girip, bu Amerika siteli, burada dilleri var işte Kanada, Avusturya, Japonya, Deutschland, buralara satışları mevcut. Türkiye'ye gönderimi nasıl oluyor inanın bilmiyorum. Türkiye'den alacak arkadaşlar varsa bunu biraz araştırsınlar. Kargo ücreti size fazla mı az mı, nedir ne değildir, teslimat yapıyor mu? Burada farklı renkleri var, beyazı var, pembesi var. Bunlara ulaşabilirsiniz. Burası aynı zamanda güneş paneli de, kampta kullanabileceğiniz güneş panellerini de satıyor. Ee, Güzel bir ürün, güzel bir firma. Herhangi bir sponsor şeyi yok. Tamamen kullandım, beğendim ve hoşuma gittiği için bunu sizlerle, siz de sorduğunuz için sizlerle paylaşıyorum. Ee,
Arkadaşlar inceleme videomuz bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, ürün almayı düşünüyor musunuz? Alacak mısınız? Bunu yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ee, bir sonraki çekmemi istediğiniz videonun konusunu yorumlarda belirtirseniz ona yoğunluk vermeye çalışacağım. Çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.